Merhaba, hayırlı günler. Daha önceki short videolarımda bu konudan da bahsettim. Mevlam'ın takdiriyle amenna dünya adeta elekten elenircesine seçilecek. Yani bunu nasıl algılıyorsunuz? Elhamdülillah bu konu manevi toplantılarda bahsedildi. Bu konu hayırlı kişiler ile Mevlam'ın takdiriyle amenna cennet ve cehenneme layık olanlar buyuruluyor. Hayırlı olmayan, zalim, zulüm yapan ve kötülüklerle şeytanın esiri olan, şeytana biat ederek, şeytana adeta Illuminaticilerden de bahsettim bu konuda, tapanlar ve şeytanın yolunda gidenler ve dünyadaki hayırlı kişileri şeytanın yoluna doğru çekip şerli yollara götürmek isteyenler, hayırlı ve hayırsız anlamında anlayın bunu. Bunlar Allah'ın izniyle ayrılacaklar. Bu konu bir yıl içerisinde hızlanacak. Allah'ın izniyle 10 yıl içerisinde de çok